Evet, merhaba arkadaşlar. Hala girişim bulamadım. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. İşte beklediğim. Dur, şurada bıçak var. Tofaş. Evet arkadaşlar, bugün sizle bunu açacağız. Şimdi açıyorum. Şimdi şuradan şu şekilde. Şimdi içinde değerli bir şey de varsa Tofaş bekliyoruz ama Tofaş olmaya da bilir. Babamın, dur lan, benim yüzüm niye gözükmüyor? Babamın sipariş ettiği başka bir şey de olabilir. Ama benim Tofaşımsa bu. Video çöpe gitmeyecek. Evet. Tofaş kokuyor. Tamam. Oo. Oo. Manşet. Evet, işte Tofaş'ım. Arkadaşlar şimdi ben buradan bunu yırtacağım tabii ki. Bıçağına başlarım ya. İşte efsane driftçim. Tofaş. Arkadaşlar böyle bir kutuda geldi. Drift atıyor işte. Üstünde ne yazıyor? Fonksiyonlar. Şurada ben size okuyayım, siz okuyamayacaksınız. İleri git, geri dönüş, sağa dönüş, sola dönüş, drift, ışıklar. Uzaktan kumandalı drift araba. 360 derece dönebiliyor. Full işte şarjı var. Hızlı motor. Burada işte drift fonksiyonu diye bir şey yapmışlar. Evet, şu an şu bantlarını keseceğim. Heh, asıl emanet içindeymiş. Oo, tam istediğim gibi. Beklediğim gibi çıktı arkadaşlar. Eğer sitenin linkini bulabilirsem. Aa, burayı ben mi kestim? Şurayı ben kestim galiba. Yanlışlıkla. Ama neyse, Allah'tan arabaya gelmedi. Şimdi şunu şuradan şöyle açayım. Nereden açılıyor? Ha, buradanmış. Kırmızı istemiştim. Oo. Kırmızı istemiştim. Kırmızı geldi. Şunu şöyle üstünün önünde de göstereyim. Böyle geliyor arkadaşlar. Değiştirilebilir. Bir de 4 tane yedek teker verdiler. Evet, bunu da yırtıyorum. Aynı günde 2 kargo. Vallahi var ya, çok güzel oldu. Şu an çıkartabilirsem tabii ki de. Çıkmıyor. Oğlum yanlış mı açıyorum anlamadım ki. Yo, doğru açtım. Evet, çıktı.
Bunu atalım. Evet. İşte aletimiz bu. Bu şekilde geliyor. Şimdi içinden çıkanlar 4 tane böyle bir pil. Aa, bu şarjlı değilmiş ama. Yok, şarjlı. Burada şarjı varmış. Ben bunu şarjlı diye bekliyordum. Şarjlıymış gerçekten de. Piller böyle çıkınca garibime gitti. Direkt arabaya takıyoruz sanırım bunu. İşte böyle biliyorsunuz Nokia uçlarından geldi. Evet. Araba. Evet. Şimdi burada da varmış. Bunu da sökelim. Evet. O da çıktı. Ve GC araç diye gözüküyor. O garibime gitti. Hadi kumanda çıkmıyor. Altta bir şey mi var? He, burada şey varmış. Bu video biraz uzun olacak. Edit'i. Evet arkadaşlar. Kumandamız böyle. Hafif. Şu an tornavidam burada olması lazım ben. Aa! What the hell? Arkadaşlar tek kötü yönü şu camı kırık geldi. Yok, kırık değil. Açık muhabbeti vermişler şuraya. Böyle kesmiyor. Vermişler arkadaşlar. O açık mı, açık gibi bir şey vermişler. Ve de burada o şimdi asker babam sağ olsun yazıyor bir de. Böyle egzozu falan güzel yapmışlar. Şurada arkadaşlar plastik teker drift atsın diye bu. Şimdi şurada benim tornavidam olması lazım. Evet. Evet, ilk önce kumandasını açalım. Evet arkadaşlar. Videoyu kesmek zorunda kaldım. İnşallah içinde pil vardır. Çünkü pil... Aha, açılmıyor lan. Bu niye açılmıyor lan? Onu kıracağım. Mükemmel, iki tane pil lazım. İnşallah bakayım buna da. Bunun kaç saat sürüş şeyi verdiğini, kaç saat. Egzozu da böyle yapıştırmış arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor. Evet, bunu da açtım. Bu nasıl açılıyor? Hiçbir fikrim yok. Ha, şuradan tutuyoruz.
Niye açılmıyor lan bu? He, o. Şöyle ittiriliyor. Böyle ittiriliyor ve böyle açılıyor. Güzelmiş. Bunu sevdim. Artık düşmüyor. Aha. Açıldı ve de bu buradan çıkmıyor. Güzel. Güzel yapmışlar. Şurada on off tuşu var. Şimdi şunları açalım. Ecim bana iki tane şey getirsen şunlardan bul. Küçük çekmece şey yatak odada çekmeceye bak. Kardeşim de yanımda bana yardım etmek için. Evet arkadaşlar, taktım ben şu an. Bunu da kapatabilirsem inşallah bugün kırmadan becerebileceğim bu işi. Ha? Ben bunu bir duraklatayım videoyu, ben takayım geleyim. Evet, şu an her şeyi hazır. Şöyle tekerleklerini göstereyim. Aa, sola dönmüyor. Acaba şarjı mı yok? Bakayım, şöyle ters çevirelim. Şöyle telefonda biraz aşağı baktıralım. Sanırım biraz şarjı az. Ben bir deneyeyim. Şarjı azsa şarja takıp gelelim. Arkadaşlar şu an şarjı varmış, onu öğrendim. Çeksene arabayı. Düzgün çek. Arkadaşlar şimdi detay ver bana. Şu an kameramandan aldım. Şimdi detaylı bir şey çekim yaparsak arkadaşlar bildiğimiz Tofaş böyle önde şey çalışıyor. Drift attırdım. Ve de arkada ışıkları yanıyor bir de. Geriye geriye gelirken. İşte böyle drift atıyor.
Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver.
Biraz fazla ses çıkartıyor. İşte lastikleri. Şimdi şöyle güzel bir çekim alacağım.
Önüne gidelim dedim de mazot mu yok dedik birader. Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Xenon farımla keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa dayandı döner tekerler, Tofaşçı kızlar bayağı şekerler. Devirsiz atma vites deli derler, Tofaş bu deva oldu her derde.
İşte arkadaşlar güzel.
Sadece cam değil hayatımız film, dedelerimizin hepsi bu başrolde.
Evet arkadaşlar güzel.
Formula bir yolu değil bu kardeş, Antep yolunda kapışıyor gençler.
Tavsiye ederim. Bunun bir de sürüş modu var arkadaşlar. Drift modülü, tekerlekleri plastik yani.
Tampona yarım bir kürdan boşluk, modifiye yaşam tarzıdır suç mu?
Arkadaşlar güzelmiş.
Koltuklar geriye dayanır artık, 3 pedalla lastik.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.